Hoşça kal sevdiğim. Gidiyorum bir tanem, gidiyorum. Sana doyamamanın acısı ile sevdiğim. Dünyaya büyük bir isyan ile bir tanem. Buraları sana bırakıyorum. Açmamış tomurcukları. İşte gidiyorum. İçimde büyük bir sancı ile sevdiğim. Kan ile dolmuş gözlerim ile ay yüzlüm. Keder ile bürünmüş bedenim ile. İşte gidiyorum. Şarkımızı dinlemeden sevdiğim. Bakmadan duvardaki resmine gülüm. Tutmadan ellerini, sarılmadan, ağlamadan. İşte gidiyorum. Yüreğimdeki alev ile sevdiğim. Hasretimle boğularak gidiyorum aşkım. Bir karanlığa doğru, hiçliğe doğru bir tanem. Aşkımı yanıma alarak sevdiğim. Özleminin esiri olan aşkımı. İşte gidiyorum bir tanem. Gidiyorum gülüm. Seni bulamayacağım ellere sevdiğim. Sensiz bir hayata gidiyorum bal dudaklım. İşte gidiyorum. Hoşça kal sevdiğim. Hoşça kal. Üzerimde hasretinle sevdiğim. Yanarak sızlayarak gidiyorum bir tanem. Hıçkırarak özlemi yudumlayarak gidiyorum. İnanmayarak gidiyorum sevdiğim, inanmayarak. Bir tanem elveda. Sevdiğim elveda. Bir tanem. Gidiyorum işte. Gidiyorum. Gidiyorum.